İktidar Partisi hala görmüyor mu? Ya da Cumhur İttifakı hala görmüyor mu? Ya da Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz geçmiş zamanda bir açıklama yaptı. Seçimi kaybetsem dahi ben yokum dedi. Benim bir vatandaşlık görevim var. O meclisi biz seçiyoruz. Eğer ki siyasi parti anlamında her partiye gönül vermiş olan bir topluluğun temsilcileriyiz, gönüldaşlarıyız. Benim evimde, benim ocağımda ben çocuklarımın ihtiyaçlarını karşılayamayacaksam, ocağımda çok klasik olacak, tencere kaynamıyorsa o siyasi parti bana gönüldaş olmuş ne önemi var? Cumhurbaşkanımız e, ya da Cumhur İttifakı hala bizi görmüyor mu? Ali arkadaşım, ben bir vatandaşım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Evimde üç oyum var. Gideceğim, başım dimdik, görmeyeni görmeyeceğim.
Bu kadar net.
Bu kadar, bu kadar. Yani siyasette çözülebilecek, siyasetin içerisinde mecliste çözülebilecek, sadece ama ve sadece mecliste çözülebilecek kanun tasarısının, yani dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun iptaliyle orada herkes ama Sayın Cumhurbaşkanımızın onayı ama altı yüz tane milletvekilimizin birlikteliğiyle bu sonuca ulaşabilecek bir şey. Olmuyor mu? İktidara talip olanlara ben paşa paşa gideceğim, oyumu kullanacağım. Göreni göreceğim.